Beşiktaş'taki notlara bakalım Sercan. Güncel neler söylersin bize? Şimdi bir savunma konusunda Beşiktaş'ın özellikle derbi öncesinde nasıl bir stoper ikilisiyle çıkacağı, son maçta Serdar'ın performansı çok beğenilmediği konuşuluyor.
Evet.
İşte ondan önce kupada Montero'nun iki goldeki hatası. Biz nasıl bir savunma kurgusu göreceğiz ya da daha fazlası ile ilgili nasıl bilgiler var sende?
Bence savunmayla ilgili ve ilk 11 ile ilgili şu an hani haddim değil zaten, ben bilmiyorum ama Önder Hoca'nın da bildiğini düşünmüyorum. Henüz karar vermemiştir. Serdar'ın performansı senin fikrin değil ama kamuoyunun fikrini olarak söylüyorum.
Tabii tabii aynen.
Çok da beğenilmedi yorumuna katılmıyorum. Senin değil, kamuoyunun.
Hı hı.
İçeride teknik heyet tarafından Serdar Saatçı'nın performansının beğenildiğini söyleyebilirim. Keza aynı şekilde Can'ın performansının da beğenildiğini söyleyebilirim. Keza aynı şekilde Güven'in de performansının beğenildiğini söyleyebilirim. Bu futbolcular Can 11, Serdar 11 maçtır. Can son zamanlarda uzun zaman sonra ilk 11'de oynadı. Serdar keza aynı şekilde. Güven ilk 11'de uzun zaman sonra oynadı. Beşiktaş'ta genç oyuncular, Beşiktaş taraftarı isterken genç oyuncuları boşa istemediğinde göstergesi. Bu anlamda Önder Hoca'nın Ziraat Türkiye Kupası'nda Kayseri maçı sonrası elenişin ardından eleştirilere kulak asması bence çok kıymetli. Çok da doğru bir yolda. Ben Galatasaray derbisine çok uzun bir zaman olmasına rağmen Michy Batshuayi'nin yedekler arasında olma ihtimalinin %99 olarak bugün itibariyle söyleyebilirim. Sen savunmayı söyledin.
Hadi ya.
Evet.
Ne olursa olsun şimdi Başakşehir maçında kesmek ayrı, Galatasaray derbisinde kesmek ayrı.
Anlatacağım sebebini. Evet. Sebebini birazdan anlatacağım. Savunmayı sorduğun için Vida geri döndü. Takımla birlikte çalışıyor. İlk 11'de olacak. Josef geri yetişti.
Yetişecek Vida derbiye. Bir soru işareti kalmadı orada.
Vida kalmadı. Vida ilk 11'de Galatasaray maçında. Josef 11'de, yanındaki oyuncuya hoca karar verecek. O benim haddime değil. Ya Serdar ya Montero oynayacak. Çünkü Wellington sakat. Galatasaray maçında oynama ihtimali yok. Keza Atiba Hutchinson'ın da Galatasaray maçında oynamaya ihtimali yok. Burada şimdi hoca Vida'nın yanında kimin oynayacağına karar verecek. Pjanic'le ilgili soru işareti var. Erdem Bitik. Bugün takım izinliydi. Pjanic tesise gitti çalışma yapmaya. Ama halen takımla birlikte antrenman yapmadı. Kritik gün yarın. Yarın eğer takımla birlikte çalışma yapmazsa ilk 11'de oynama ihtimali gün be gün azalıyor demek oluyor bu. Belki yarın çıkarsa, sonraki gün çıkarsa çok özür dilerim, maç kadrosuna alınma ihtimali var. Eğer Pjanic oynamaması durumunda oraya Josef'in yanına Can, yanına Alex monte edilecek gibi duruyor. Ama savunmayla ilgili Rozier zaten var. Umut veya Rıdvan'dan birini tercih edecektir hoca. Burada Beşiktaş'ın Galatasaray maçını kaybetmeme zorunluluğu var. Bunu neden söylüyorum? Elbette Galatasaray'ın da aynı şekilde ama Beşiktaş şu an ligde 7. sırada.
Beşiktaş 45 yıldır ilk 5'te tamamlayamadığı bir sezon var. O bir sezonda da Türkiye Kupası'nı götürmüş. Elbette burada böyle çok taraftara oynayacak laflar söylemeyeceğim. Beşiktaş'ta başarısızlık kabul edilmez. Şöyle. Elbette her takım için öyle. Ama Beşiktaş'ta bu yıl itibariyle Beşiktaş taraftarını sevindirmek zorunda olan bir futbolcu grubu var. Beşiktaş yönetimi para anlamında hiçbir zaman bir futbolcu grubunun parasını aksatmadı. Primlerini zamanında ödedi. Bir yönetici grubu, <coughs> bir başkan ne kadar üstüne düşen görev varsa onu yaptı. Şimdi aynı görev Beşiktaş Teknik Direktörü Önder Hoca'nın Beşiktaş futbolcu grubunun üzerine kalmış durumda. Beşiktaş futbol takımı Ali Sami Yen'den, Nef Stadyumu'ndan daha doğrusu yenilmeden çıkmak zorunda. Yenebilirse, araya sıkıştırabilirse ne ala. Ve Beşiktaş'ta artık bir hedef vardı, gerçekçi bir hedef. Ziraat Türkiye Kupası'nda elendikten sonra ikincilik. O ikincilikten uzaklaşmış anlamına gelecek. Beşiktaş'ta kabul edilecek bir durum değil. Hatta şöyle bir sezonda Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkılabilir mi? İkinci kez üst üste şampiyon olunabilir mi? <clears throat> Buradan üst üste şampiyon olunup götürülebilir mi? Denilen bir sezon başlangıcında şu an Beşiktaş 7. 8. sırada. Beşiktaş taraftarının isyanı, Beşiktaş taraftarının haykırışı, Beşiktaş taraftarının eleştirisi de buna. Beşiktaş taraftarı diyor ki ben bu yıl şampiyon olamadım, evet herkes biliyor. Gençleri kazanacaksam gençler oynamalı. O yüzden Önder Hoca'nın son 2-3 haftada eleştirilmesinin sebebi bu. Önder Hoca gençleri oynatacağım dedikten sonra uzun bir süre oynatmadı. Serdar yoktu. Can Sergen Hoca döneminde varken Önder Hoca zamanında kayboldu. Emirhan sağ olsun Önder Hoca oynattı. Müthiş bir iş, çok büyük bir iş. Ben Önder Hoca'ya çok güvenen ve bu güvendiğim için de çok fazla eleştirilen biri olarak söylüyorum. Emirhan 5-6 maçtır yok. Güven ilk 11'de oynatıldığı zaman iyi performans sergiliyor.
Hı hı.
Daha yeni oynatıldı. Bunların hepsi Kayserispor maçından elendikten sonra oldu.
Ama bu
Aynı şey Türk Telekom Stadyum, Nef Stadyumunda da aynı şey geçerli olmak zorunda. Beşiktaş taraftarı bunu görmek istiyor. Beşiktaş taraftarı heyecanlanmak istiyor.
Ama şu da var tabii yanında.
Atiba da yok.
Galatasaray karşısında şimdi Önder Hoca Serdar'la başlamasa, Emirhan'la başlamasa,
Can var.
Can'la da başlamasa, örnek veriyorum.
Kimle başlayacak?
Farklı bir kurgu yaptı. Şimdi ben bilmiyorum nasıl bir 11 çıkartır.
Evet.
Sadece orada vurgulamak istediğim konuyu şuna getirmeye çalışıyorum aslında. Tıpkı Fenerbahçe-Trabzonspor maçında herkesin Arda Güler olmalı deyip aslında onu tercih etmemesi gibi İsmail Hoca'nın. Bence başka bir maçta tartışılması gereken bir konu gibi duruyor bu tip büyük maçlarda.
Evet, Galatasaray deplasmanı.
Önder Hoca korumaktan bahsetti. İsmail Hoca tamam bağımsız.
Yok, koruma cümlesinden bağımsız söylüyorum ben bunu. Koruma değil olay.
Serdar'ın Başakşehir maçında oynaması, Can'ın Başakşehir maçında oynaması koruma değildir.
Daha tecrübeli bir oyuncu istemeniz sahada.
Ligin en hazır takımlarından biri Başakşehir.
Yok yok değil.
Ve Can da asistini yaptı mı?
Tabii.
Yaptı. Serdar'ın ufak tefek hataları var mıydı?
Gol pozisyonuna da girdi.
Evet. Golün içinde Can. Ufak tefek Serdar'ın hataları var mıydı? Elbette golde hatası var zaten. Kim hayır diyebilir. Ama maçın genelinde iyi bir performans sergiledi. Galatasaray maçında da Önder Hoca, ben hep şunu söylüyorum. Saf bir Beşiktaş taraftarının köy içinde, Kartal heykelinin orada arka tarafta Abbas Ağa'da oturan Beşiktaş taraftarının Önder Hoca'yı sevmesinin nedeni şuydu. Sergen Hoca ayrıldıktan sonra hedeften uzaklaşan bir Beşiktaş vardı. Hedeften uzaklaşırken Beşiktaş, gençlerle ilgili ümit depolayan, gençlerle ilgili Beşiktaş taraftarını hayale sürükleyen, hayal kurduran ve bununla ilgili ilk 2-3 maçında gerçekten ortaya inanılmaz güzel işler koyan o bir Önder Hoca vardı. Ama daha sonrasında bunu göremedi. Beşiktaş taraftarının eleştirisi buydu. Tekrar Önder Hoca çok şükür ki Beşiktaş taraftarının bu eleştirilerini dinleyerek tekrar aynı şeylere doğruya döndü.
Hı hı.
Beşiktaş taraftarı sen sahaya hak eden genç futbolcuları çıkar ve kaybet, hiçbir zaman bir şey söylemez. Beşiktaş taraftarı söylemez.
Söyler söyler. 3 maç kaybetsin söyler.
Tamam daha ilk maçı görelim mi Nef Stadyumunda?
Ha, tamam yani.
Beşiktaş taraftarı şu an Atiba yok. Pjanic bence %51 yok. İlk 11'de başlama şansı yok. 3 haftadır yok. Daha antrenmana başlamadı.
Hı hı.
Çarşamba, yarın Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar 3 antrenman, 3,5 antrenman yapacak. İlk 11'de başlama şansı yok. Oraya Can'ı görmek istiyor Beşiktaşlar. Ve Can'ın da
Ama orada bence ikiye de bölünüyor olabilir. Birçok Beşiktaşlı taraftar Pjanic gibi bir oyuncu olduğu için söylüyorum.
kimdir?
İki antrenmanda da maça çıkmasını bekleyebilirsiniz Pjanic'in.
Ben Emre'ye şunu sor.
İster, net ister.
Çok dolar mı stat?
Çok özel bir...
Böyle çok gergin atmosfer olur mu?
Gergin atmosferi bilmiyorum ama statta muhtemelen 35 ila 40 bin arasında taraftar olacaktır.
35-40.
Bu
Yani gençlerin oynamasının çok kolay olmayacağı bir atmosfer olacak.
Tabii olacaktır.
süreçte Önder Hoca iyi işler yaptı. Beşiktaş taraftarının gönlünü kazandı. Bu geçiş sürecinde Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi dedi ki Önder Hoca'nın arkasındayız. Eleştirilere kulak asmasın. Önder Hoca iyi işler yaptı. Ama önce Önder Hoca'nın bu yıl iyi işler yapması gelecek yıla ışık vermedi. Beşiktaş'ta gelecek yılı itibariyle Önder Hoca olmayacak. Önder Hoca belki de yardımcı bir hoca olacak. Artı Önder Hoca ile ilgili Süper Lig'de birçok takımla ismi de geçiyor veya yeni çıkacak olan takımlarla da ilgili ismi geçmesi gayet normal. Aynı zamanda Beşiktaş derbi hazırlanıyor. Erdem Bitik.
Hı hı.
Kimler oynasın düşüncesi var, sakatlar var. Bir yandan yöneticiler yeni teknik direktörle ilgili görüşmeler yapıyor. Yeni teknik direktör kim olacak planlaması var. Bunun içerisinde Beşiktaş ligi bitirmeye çalışıyor. Çok zor bir durum. Ya burada Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi'nin de görevi <coughs> zor. Ya bir başkanın üzerine düşen görev nedir diye düşündüğümde parayı yatırdı başkan. Transferi yaptı. Çok iyi bir transfer süreci geçirdi. Onun dışında haklarını savundu Beşiktaş'ın. Başkan diyor ki daha ne yapayım diyor. Hak savunmayla ilgili eleştiriler var diye bu konuyu buraya getirdim.
Hı hı.
Ya bir yönetici grubu, bir başkan grup, başkan ne yapabilirse yaptı. Ben o nedenle Başkanı ve Önder Hoca'yı bu yıldan sorumlu olarak tutamıyorum. Önder Hoca'ya da kızamayız ki. 15-16 maç geldi. Şimdi Beşiktaş'ın bu yıl bitirdiği yerle ilgili Önder Hoca bütün suçlu sensin demek de
Tabii.
Ya tabii canım.
haksızlık olur. Önder Hoca iyi bir sezon geçiriyor. Bence
Peki şampiyon kadro korunmuşken Beşiktaş bu durumda kimi sorumlu tutmamız gerekiyor?
Evet, senin dediğine göre
Yani senin dediğine göre herhangi bir sorumluluk yok.
söyleyeyim mi? Yok, kaldı. Hayır.
topçular.
Futbolcu grubu.
Aynı kadro ama.
Burada futbolcu grubunun geçtiğimiz sezonla ilgili, geçtiğimiz sezonla bu yıl arasında dağlar kadar fark var.
Geçen seneki kadro.
Geçen yıl kadroda tutulsun denilen futbolcular tutuldu. Aynı performans sergilenmedi.
Arada tek bir fark var.
Özellikle yo, estağfurullah.
Şahsi görüşüm. Sen çok daha iyi biliyorsun. Saygısızlık yapmak istemem.
Hayır, estağfurullah.
Aradaki tek fark şu. Abubakar'ın yerine Batshuayi geldi. Ghezzal'ın verdiği asistleri Abubakar gole çeviriyordu. Hatta daha üstünü yapıyordu. Abubakar yok. Batshuayi var. Bunlar gol olmuyor. Aradaki bence Beşiktaş adına geçen sezondan bu yana yaşanan en büyük fark bu.